Merhaba, bugün sizlere TheKaynak'ın sunduğu bir başka avantaj hakkında bahsetmek istiyorum. Fotoğraf ve video hizmetlerimiz. TheKaynak'a katılan satıcılar platforma ürün girişlerini yaparken fotoğraf yüklemeye başlarlar. Ancak bazen satıcıların yeteri kadar fotoğrafı olmaz veya varsa bile çok düşük kalitede fotoğraf yüklerler. Karar verdik ve bir ekip oluşturduk. Eğer satıcılar bu ek hizmetten yararlanmak isterseler ekibimizi onların fabrikasını veya showroom'una yolluyoruz ve onların adına yüksek kalitede fotoğraf ve video çekimini gerçekleştiriyoruz. Bütün fotoğraf kaynakları sizinle paylaşılıyor ve buna ek olarak da kaynak satıcı hesabınızı yüklemekte de destek sağlayabiliyoruz. Özetlemek gerekirse TheKaynak platformu satıcılara fotoğraf ve video hizmetleri sunarak online varlıklarını güçlendirmekte destek sağlıyor. İşlerinizi büyütmek ve online varlıklarınızı daha fazla geliştirmek için TheKaynak'a katılın ve bu avantajlardan yararlanın.